Evet sayın izleyiciler, MOVİESMART Türk Spor Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın akşam Faik Çetiner sizlerle birlikte olacak. Pazartesi günü saat yirmide aynı saatte buluşmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.
Su bazlı ahşap dış cephe verdiği Protect Aqua. Ahşapta yeni nesil koruma.
yirmi yedi Ekim Cuma MOVİESMART Türk ekranlarında.
Merhaba, on üç Kasım Çarşamba A Haber ekranlarında hava durumuyla karşınızdayız. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Bölge bugün de bulutlu ve puslu. İstanbul'da en yüksek sıcaklık yirmi beş derece, en düşükse on beş. İç Anadolu'nun geneli az bulutlu, başkentte sıcaklık değerleri yirmi beş. Ege parçalı bulutlu ve puslu, İzmir'de sıcaklık değerleri gündüz yirmi beş dereceyi gösterecek, gece on sekiz dereceyi. Akdeniz'e bakalım, az bulutlu burası. Antalya'da sıcaklık değerleri ise gündüz yirmi altı dereceyi gösterecek, gece on dokuz. Karadeniz'e geçiyoruz şimdi. Az bulutlu bölgenin geneli Trabzon'da en yüksek sıcaklık on dokuz dereceyi gösterirken en düşük sıcaklık on iki dereceyi gösterecek. Doğu Anadolu'nun geneli parçalı bulutlu. Erzurum'da sıcaklık değerleri gündüz on iki derece, gece ise eksi bir derece. Son bölgemiz Güneydoğu. Az bulutlu burası. Gaziantep'te rakamlarsa gündüz yirmi iki dereceyi gösteriyor, gece dokuz dereceyi. Havanın notlarını aktardık sizlere. Tekrar görüşünceye dek önce kendinize, sonra da evden çıkmadan havanın durumuna iyi bakın.